Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Kankalar iki bin lira yüklememizi yaptık. Geldik Wild Wild Riches'teyiz abi. Riches'ın içinden geçmeye geldik. Bugün Sabet'teyiz. Sabet'in de linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Sizler de gidip bir göz gezdirebilirsiniz abi. Üye olan herkese elli T L deneme bonusu. Bir de ilk yatırıma özel yüzde yirmi beş çevrimsiz şartsız. yüzde yirmi pardon yüzde yirmi çevrim şartsız bonus var abi. İsteyenler gidip onu da değerlendirebilir. Bak buradan güzel aldık abi. Buradan altı yüz otuz lira. Bir de mantarlar var. Bakalım toplamda altı yüz kırk dört lira abi, güzel. Ana kasanın üstündeyiz. Ardına bir wild yakalayıp bonusa girersek çok tatlı olur. O zaman biraz yirmi yediden devam edelim. Hadi oğlum arayı açmadan wild'ları indiriyorsun. Ardına bir bonus yeterli olur diye düşünüyorum. Oğlum boş geçip durma hadi. Abi bir bonus yakışır ya. Bir bonus yakışır buraya. Lan oğlum bir tık daha insen. Lan bir tık daha inseydin var ya. Tamam kendini affettireceksin, buraya bonus indiriyorsun. Abi şaka gibi ya. Cidden şaka gibi. İkidir wild yakalıyoruz. Ne bonus ne de adam akıllı bir para ödemesi vermedi. Ama bonusa girersek sağlam alırız abi. Yeter ki şu bonusu bir getirtelim. Abi şaka gibi ya. Bak kaç defadır wild yakalıyoruz. Hiçbir ödeme vermiyor artık. Ver oğlum bir şeyler. Bir şeyler vermen lazım. Yok abi cidden şaka gibi ya. Wild yakalıyoruz. Ne ödeme veriyor ne bonusa sokuyor. Cidden tık yok ya. Gerçekten tık yok ya. Bu kadar wild'a var ya. Bir bonus gelmesi lazımdı artık. Evet bu bonus yakışır abi.
Şimdi buradan sağlam bir ödeme veriyorsun, alıp kaçıyoruz. Bak seni uzun süredir bekledik oğlum bonus. Buradan güzel bir ödeme ver. Alıp kaçalım böyle bol jackpotlu. Bol para ödemeli. Tamam, sonra güzel bir jackpot yakışırdı lan. Ama bu da olur abi. yedi yüz kırk lira güzel. Ana kasanın üstündeyiz. White'larımız da gelmeye devam ediyor abi. White'larımız da gelmeye devam ediyorken paraları doldurmak yakışır. Sonra güzelinden bir jackpot mega. Ananı sikeyim. Bu da olur abi. Bu da olur. Hiç sıkıntı değil. Abi mega'yı yakalasaydık inanılmaz güzel olacaktı ama sıkıntı yok. Mini geldi. Bir müdahale yaptım, yemedi. Hadi bak boş geçme, wild indirmen lazım. İndir oğlum artık şu wild'lara bak. Son spin. Abi buradan güzel aldık. Güzel almışken o zaman devam abi, yirmi dört liradan fazla yükselmeyi düşünmüyorum. Ufak bir kasam var kankalar. Yani bahsimi yükseltip kasamı eritmek istemiyorum. Şöyle yirmi dört yirmi yedi otuz bandında dolaşırım. Ama white'larımızın gelmesi lazım tabi. İndir oğlum artık white'ları. Bak arayı fazla açtık. Tamam güzelsin. Bonus gelir mi lan? Bir bonusa daha girer miyiz? Tamam ortaya para at. Bak ortaya da para atman lazım. Abi yetmez ama bu ödeme. Bu ödeme yetmez. Hadi bak boş geçme. Tamam güzel. Bonus yakışır buraya bak. Buraya bonus yakışır. Para da olur. Ortaya da atıyorsun ama ortaya da atman lazım. Abi şu ara ödemeler çok kötü bugün ya. Gerçekten çok kötü ya. Bir bonus daha yakışır abi. Bakalım buradan ne kadar aldık abi. Buradan da bin üç yüz lira tertemiz. Tertemiz abi. Hadi bak bunun ardına bir bonus yakışır. Bir bonus yakışır oğlum bak. Bir defa daha indiriyorsun lan. Tamam ortaya da para at en azından. Güzel. Sonra güzelinden bir jackpot. Lan beş yüz altmış iki lira geçmesin lan.
Kankalar şöyle beş bin dur limitim abi. beş bine kadar çevireceğim. White'lar gelirse inanılmaz tatlı olur. Bak güzelsin. Hadi oğlum indir white'ları. Şu beş bine kadar bir wild daha yakalayıp bonusa girersek güzel olur da. Wild indirmesi lazım onun için. Abi devam etsem mi etmesem mi diye düşünüyorum da. Yok abi etmeyeceğim. Yeterli bence. iki bin lirayla geldik. Kasamız beş bin lira oldu abi. Tertemizinden üç bin lira kar. Karımızı aldık kaçıyoruz. Bugün Sabet'teydik. Sabet'in de linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Sizler de gidip bir göz gezdirebilirsiniz abi. Dediğim gibi üye olan herkese elli T L deneme bonusu var. Gidin değerlendirin kankalar. Şansınızı deneyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.